Karabük Valiliği koordinasyonunda hazırlanan Karabük Lezzet Şenlikleri'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Dünya lezzetin peşinde koşuyor. Lezzet neredeyse onu arıyor, buluyor, farklı lezzetlerin peşinde koşuyor. Ben inanıyorum ki Karabük gastronomisi olarak da turizm şenlikleriyle birlikte, bu Türk mutfağı günlerle, günleriyle birlikte bu gastronomi turizmine bir katkı sağlarız.
Türk Mutfağı Haftası Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetli eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın koordinesiyle tüm Türkiye'de ve yurt dışındaki temsilciliklerimizde kutlanmaktadır. Bu yılki temamız sürdürülebilir Türk mutfağı, atıksız, geleneksel, sağlıklı olarak belirlenmiştir.
Gel şuraya gidelim belki.
Başkanım hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Oo, başkanım sen, sen de buradasın. Herkes burada.
Sayın Başkanım hoş geldin.
Kolay gelsin.
Buyurun Sayın Valim.
Tadı çok güzel.
Yoğurt, sarımsaklı, üzerine salça.
Bence Peru'den daha farklı.
Geleceğim olacak. Bizim öyle
Elinize emeğinize sağlık. Başkanım çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederim. Şuranızdan, yüreğinizden gelerek anlattınız. Aslında asıl mesele orada başlıyor.
Ben biraz da sirkemize de şey yapmak istedim.
İyi yaptın.
Anadolu'nun en iyi sirkesi Yazıköy'de olur. Safranbolu Yazıköy'de olur.